Hepinize merhaba. Evet, dünya bir haftadır Fransa'daki isyanları konuşuyor. Fransa'da yine bir isyan var. Polisin 17 yaşındaki Cezayir kökenli Nahel'i vurması Fransa'da yeni bir isyana neden oldu. Yeni bir isyana dönüştü. Yine öncekiler gibi gençler ırk ayrımına uğradıklarını söyleyerek kamu kurumlarını, polis plakalarını özellikle hedef aldılar. Bu nedenle eylemleri tabii haliyle Fransa'da bir ırkçılığa karşı isyan diye nitelemek elbette mümkün. Zira polisin diğer ırklara karşı daha sert davrandığı ve silah kullanma hakkını daha rahat diğer ırktan insanlar için kullandığı istatistiklere de yansımış bir durum. Tabii bu isyan Fransa tarihinde son 50 yılda ne ilk kuşkusuz ne de son olacak. Çünkü isyana zemin oluşturan temel sorun Fransa'da gittikçe büyüyor ve derinleşiyor. O zemin Fransa'da sosyal devleti adım adım eriten neoliberalizmdir ve neoliberalizm en çok da Fransa'da banliyöleri vurmuş oldu. Banliyö nedir? Banliyö Fransa'da 2. Dünya Savaşı sonrasında 45 sonrasında 75'lere kadar ama özellikle 60'larda kentlerin çevrelerine yapılan toplu konutlar. Bunlar daha ziyade aslında Fransa'nın orta sınıfı için, orta tabakaları için yapılmış durumdaydılar ama özellikle Cezayir Savaşı sonrası yaşanan yüksek işsizlik ve ırksal gerilim gibi nedenlerle düşük gelirli göçmen topluluklarının mekanlarına dönüşmüş durumdalar. Evet, bunda Halk TV'den Mustafa Kemal Erdemol'un 1.7.2023 tarihli yazısından bir bilgi notu olarak vermiş olalım. Özellikle son dönemde düşük gelirli göçmen topluluklarının mekanına dönüşmüş durumda Fransa'daki banliyöler. Evet, bu arada Aydınlık'tan Ali Rıza Taşdelen'in yazısından da bu banliyölerle ilgili bilgi verelim. Uzun yıllar Fransa'da yaşamış ve Fransa'yı iyi bilen bir meslektaşımız Ali Rıza Taşdelen. O da banliyölerin Fransa'nın en yoksul yerleri olduğunu belirtiyor ve banliyölerdeki işsizlik oranlarının Fransa genelinin iki katı olduğunu söylüyor. Ve bazı banliyölerde de işsizliklerin %30'lara hatta %40'lara kadar çıktığını belirtmiş Ali Rıza Taşdelen. Bu arada önemli bir bilgisi var, bilgi notu var yazısında yine. Fransa genelinde yoksulluk sınırının altında yaşayanların %14 olduğunu ama bu oranın banliyölerde %40'ı aştığını belirtiyor.
Gazeteci Ali Rıza Taşdelen. Evet, banliyöler ve burada yaşayan yoksul Afrikalılar, yoksul Asyalılar kuşkusuz aslında tarihsel olarak Fransız sömürgeciliğinin bir sonucudur. Bu gerçek aslında bütün gerçeklerin de önünde bir gerçektir. Bütün gerçeklerden daha önemli bir gerçektir ve bütün gerçeklerin içerisinde birinci gerçektir. Bir Fransız sömürgeciliğinin bakiyesi sorunlar bunlar. Tabii şundan yani önemli olduğunu, bir nolu sorun olduğunu şundan belirtiyoruz. Bugün herhangi bir olayı Fransız sömürgeciliğini unutarak ne Fransa'daki işte göçmen çokluğunu anlayabiliriz ne de bir etki tepki prensibi ve ilişkileri çerçevesinde Fransa'da aşırı sağcılığın, hatta ırkçılığın gelişmekte olduğunu anlayabiliriz. Bu nedenle Fransız sömürgeciliğini bu meselelerde birincil gerçek olarak önümüze mutlaka koymamız gerekiyor. Tabii bu gerçeği eğer atlarsak netice itibariyle bu gibi isyanlarda da veya başka olaylarda da Fransız sömürgeciliği etkisini yok sayarak, onu atlayarak yapacağımız her analiz, her çözümleme haliyle eksik kalacaktır ve bu çözümlemeye dayanarak yaptığımız çözüm önerileri de çözümlemeden hareketle de onlar eksik olacaktır. Şimdi bu birinci büyük gerçek Fransız sömürgeciliği, ama ikinci büyük gerçek de Fransa'da neoliberalizmin yarattığı tahribat. Evet, Fransa'da neoliberalizm ve onun sonucu olarak sosyal devletin erimesi ve giderek ölmesi bu isyanlarda çok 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 önemli. Bu erime özellikle tabii Macron döneminde daha da yaygınlaştığını belirtiyor. Fransa'yı iyi bilenler 90'larda banliyölerde hala işte sosyal devletin olduğunu belirtiyorlar. Özellikle banliyölerde işte işsizliği azaltmaya, gençleri topluma kazandırmaya, meslek edindirmeye dönük pek çok dernek, pek çok sosyal kurumun olduğunu hatırlatıyorlar ve sosyal devletin araçları olan bu sosyal kurumlar neoliberal politikaların sonucu önce ödeneksizlikler nedeniyle hizmet veremez duruma geliyor, sonra da eriyor ve kapanıyor. Cumhuriyet'te doçent doktor Buket Türkmen vurguladı. Diyor ki neoliberalizm banliyölerde sosyal devleti yok etti. Banliyölerde devlet sadece polis gücü şeklinde kaldı. İşte isyanlardaki çok önemli bir neden de bu. Devlet pek çok organıyla var. O organlar, özellikle sosyal devleti ilgilendiren boyuttaki organlar çekilip geriye bir tek polis devleti, yani devleti anlatan bir polis gücü olarak devlet kalırsa bu da isyanı tetikleyen çok önemli bir konuya dönüşüyor. Ve polisin de özellikle yeni yasalarla vur emrini çok kolay karşı ırklar, yani Fransız olmayan, Fransız kökenli olmayan Fransızlara uyguladığı, rahatça uyguladığı zaten başta da belirtmiştik, istatistiklere yansıyan bir durum. Evet, özetle Fransa'da isyanlar, bu son isyan da dahil, ondan önce de biliyorsunuz 2005'te çok çok önemli bir isyan vardı. Bu isyanlar sömürgecilik bakiyesi, sorunların yatağında oluşuyor ve neoliberalizmin de sosyal devleti öldürmesiyle oluşan yeni siyasal ve sosyal zeminde ortaya çıkıyorlar. Evet, önceki isyanlar gibi kuşkusuz bu bizim Türkiye'deki bayram haftasında denk gelen Fransa'daki şimdiki isyan da öncekiler gibi kuvvetle muhtemel hiçbir sonuç alamayacak ve yakıp yıkma yönü nedeniyle giderek orta tabakalarında tepkisine neden olacak. Çünkü netice itibariyle bu isyanlar, bu kalkışmalar ya da bu ayaklanmalar adına her ne derseniz deyin kendiliğindendir ve örgütsüzdür. Örgütlü bir güç, örgütlü bir siyasal kuvvet bu eylemlere önderlik yapamadığı, onların kılavuzluğunda olan bir eyleme dönüşemediği için de hedefsiz oluyor ve bu tip hedefsiz eylemler de bir süre sonra eriyip gidecektir. Kuşkusuz bu sadece Fransa'ya özgü bir durum değil. Her ülke için geçerli. Örgütlü güç eksikliği sorunu Fransa'daki de dahil, bizdekiler de dahil, başka yerlerdekiler de dahil her türlü kendiliğinden eylemlerin aslında temel sorunu. Güçlü, örgütlü bir kuvvetin önderliğinde olmadığı zaman bu eylemler çok yüksek bir tempoyla sürse bile bir yerde işte bir ay bile bizi Gezi'de biliyorsunuz bir ay sürmüştü. Ama bir noktadan sonra örgütlü bir gücün, siyasal bir hedefin kumandası olmadığı zaman eriyip gidiyor ne yazık ki. Evet, Fransa'daki isyanları bugün böyle değerlendirelim dedik. Biz daha ziyade banliyölerin, kent çevrelerindeki banliyölerin ekonomi politiği düzleminde isyanları değerlendirmiş olduk. Bugünkü yayınımızda siz de özellikle Fransa'da yaşayan değerli izleyicilerimiz varsa, takipçilerimiz, onlar yorumlarını bizlerle paylaşırlarsa biz de doğrudan bölgede yaşayanlardan daha çok şey öğrenmiş oluruz. Yayınımız bugün burada sona eriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler.